Şu andaki Ekrem İmamoğlu'na verilmiş olan ceza, o 2 yıl 7 işte ay bilmem ne, bu tamamıyla işte bütün açık böyle bir şekilde burada tamamen yargının siyasallaşmasıdır. Bunun sonucu budur. Şimdi onun şeyini hızlandırmak. Normal hukukçular diyorlar ki işte bu en az bir seneden önce işte istinaf, ondan sonra Yargıtay bilmem ne filan, ama öbür tarafta yandaş kanalların bazılarını izliyorum.
Savcı Furkan şeye çıkacak, tatile çıkacak. Gerekçeli karar bir an evvel istiyor.
Ya işte şimdi dolayısıyla o öyle bir sene, 1,5 sene bekleyecek bir şey değil. Şurada 2-3 ay içerisinde orada. Oradan fazla tutturamayacaklarını anladıkları için şimdi yeniden biliyorsunuz evvelsi gün İçişleri Bakanı ta 2 sene önce söylediği laflar vardı. 500, 757 kişi terör ve terörle iktisatlı filan.
İltisaklı.
Böyle bir Türk Ceza Kanunu'nda böyle bir madde yok. İktisatlı ne demek? Ya teröristtir ya teröre yardım yataklık <laughs> yapıyordur. Onunla, yani bu böyle bir tabir yok Türk Ceza Kanunu'nda. Ama bu tabirle kafaları karıştırma, kamuya oluşturma. Ve şimdi bir dosya işte hazırlamışlar. Bu sefer terörle ilgili. Şimdi tabii o dosya şimdi savcılığın elinde, daha bu tarafa gelmiş değil, incelemiş değiller. Ama bu konuyu takip eden hukukçular özellikle bakıyorlar, ediyorlar. Burada da çünkü örnekleri verdiği, mecliste yaptığı konuşma, İçişleri Bakanı denilen zatın konuşmalarından falan baktığın Süleyman Soylu mudur?
Süleyman Soylu'nun, evet. Siz pek Soylu diyorsunuz ona.
Pek Soylu mudur bilmiyorum.
Evet.
Onun kel kafasını öpeyim ben. Çok seviyorum onu öyle kafası.
Çocuk bunlar, çocuk diyorsun sen genelde onlara.
Ama yok ya, o birbirlerine omuz atıyor.
Berat Albayrak'la yaptıkları zaman diyordun, evet.
Omuz atıyorlar diye. Çocuk değil mi ya?
Çok şirin olduğundan dolayı mı onun kafasını öpeceksiniz?
Tabii çok şirin çocuk ya.
İçişleri Bakanı olarak. Bir abi şefkatiyle, evet.
Aa, ben çok seviyorum onu. Tabii. Kafası şimdi iyice kel oldu. Bir ara böyle saç maç.
Ama çok yoğun çalışan bir İçişleri Bakanı değil mi? Terörle uğraşıyor, siyasette uğraşıyor, uyuşturucu baronlarıyla uğraşıyor.
İşte ben onun için çok seviyorum onu.
Türkiye'nin
Ben onu
tüm şeylerinde ön planda olan ve tüm siyasilerin özellikle yüklendiği bir İçişleri Bakanı. Siz de yükleniyorsunuz şu anda.
seçimden sonra ben o pek soylu <laughs> bakanımı gözünün çiçeğinin orta noktasından nasıl öpüldüğünü göreceğiz. Onu koy bu tarafa. Şimdi burada bu şey terör bağlantısıyla daha böyle şeyi, yani buradaki amaç ne? Amaç şu.
Ekrem İmamoğlu terör bağlantısına sokmak istiyorlar.
Sokmak istiyorlar. Ve dolayısıyla işte kayda geçiyor.
Evet.
Ve bu benimki, ben hukukçu değilim ama bu bütün yapılan yorumlara bakıyorum, sağdan soldan olanlara ve bir de İBB'nin bu işlerle, hukuki işlerin içerisinde olan hem Sayın Başkan'la Ekrem İmamoğlu ile geçen hafta işte İstanbul'da yarım saatten fazla görüştüm.
Siz bir aradaydınız. Ne diyor İmamoğlu? Evet.
Yani çoktandır görüşmüyorduk. O iyi oldu. Hatta şimdi Ankara'ya geçen geldiğinde gruba yine görüştüm. Şimdi oradaki hedef ne olur ne olmaz bilmem. Ama AKP tarafının hedefi 60 milyon yaklaşık seçmenin onda biri. Düşünün. 6 yani pardon 6'da biri.
6'da biri. Evet.
10,5 milyon yaklaşık seçmenin olduğu İstanbul'da bu şeyle kendi kontrollerine geçmesini arzu ediyorlar.
%16'sı. Hı hı. Bunu başarabilecekler mi peki Sayın Bakan?
Onu bakacağız önümüzdeki günlerde. Ama bu amaçla bütün bu sıkıştırmalar. Sadece orada değil. Mesela Adana, Mersin vesaire gibi diğer büyükşehir belediyelerinde de yoğunlaştı. Şimdi bugün bakın göreceksiniz. Bu ay içerisinde, yani Ocak ayında en az 3-4 tane daha büyük şehire soruşturmalar açacaklar.
Başta Mersin diyeceksiniz, Antalya diyeceksiniz. Peki Sayın Bakan, ama bu Ekrem İmamoğlu'na yaradı. Yani bu mahkeme kararının çıkmasında en fazla istifade eden Ekrem İmamoğlu.
Şimdi şöyle, şimdi bir defa şimdi nereden neye bakıyorsanız
Şimdi yargı bakar bir şey mesela, sigortada bakar, kim istifade ediyor bundan der mesela.
tamam da şimdi bak bir defa Ekrem İmamoğlu bundan sonraki süreçlerinde Türkiye'nin en önemli siyaset figürü oldu.
Normal. Öyle oldu. Evet.
Beğen beğenme.
Doğru. Doğru.
Yani hiç şey yok.
Ekrem İmamoğlu öyle oldu.
Ha, şimdi bunu engellersin.
Bravo. Evet.
Aradan geçer, seçimden sonra bir başka şey olur, bilmem ne olur. Ama bundan sonra Türkiye'nin siyasi gelişmelerinde Ekrem İmamoğlu bir lider profili çiziyor. Dikkat edin. Ve mutlaka etkin bir siyasetçi olarak yerini aldı.
Abla kardeş baba oğulla mı yapacak, bağımsız mı yapacak?
Şimdi o ayrı. Bak şeyi söylemek istiyorum. Yani şimdi
Bir lider konumunda yarın CHP'nin de başına geçebilir. Cumhurbaşkanı da olabilir. Önü açık.
şimdi bu o öyle olur böyle olur, onlar gelecekle ilgili şey. Ama bundan sonra yani herhangi bir belediye başkanı değil. Yani İstanbul'un belediye başkanı şu kadar insan geldi gitti. Nasıl Tayyip Erdoğan örneği de var. Tayyip Erdoğan da belediye başkanı iken işte o kadardı. Ama daha sonraki gelişmeler ne oldu? O Tayyip Erdoğan'ı siyasetten yasaklayanlar Tayyip Erdoğan onların karşısına çıktı ve 21 senedir Türkiye'yi idare ediyor.
Evet.
Başbakan ve AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı olarak. Yani onun için bir defa Ekrem İmamoğlu'nun kişisel olarak aldığımız vakit Türkiye'de yeni ciddi
Lider.
bir siyasi simge, siyasi lider olacağı ben %100 azıcık bu işlerden anlıyorsam görüyorum.
Figür. Evet.
Şimdi onu koydum bir tarafa.
Tamam.
Ama AKP'nin şu anda yapacağı bir şey benim elde ettiğim izlenim ve şeyden AKP cenahlarından da aldığım izlenim diyorum, konuşuyoruz.
Tabii ki.
Diyor peki niye olmasın mesela?
Yani konuşuruz tabii.
Ve mutlaka İstanbul Belediyesi'ni
Alacaklar.
meclisinde çoğunluk muhalefette olduğu için öyle olacak, böyle olacak. Tabii yasa kullanılarak. İşte yasa bilmem ne oldu, onu tasdikledi, bunu bilmem ne oldu. Ve belediye seçime giderken 2 ay, 3 ay kala belediyenin iktidarın eline yönetiminin geçmesi benim için sürpriz olmayacak maalesef.
Evet. Yani böyle bir beklenti var göründüğü kadarıyla.
Hukuki değil. Bunun hukukla alakası olmadığını da düşünüyorum ama gelinen siyasi çabalar, gayretler böyle gidiyor. Bu tabii ama şunu sonucunu ne kadar etkiler o başka bir şey. Şimdi bazı işler vardır ki sen buradan <laughs> şundan ben bunu alayım filan derken bunun
Ters de tepebilir bazı şeyler. Evet.
Türkiye çapında burada çünkü yapılan son araştırmalarda da seçmenin %70 küsürü, 74-76'sı hatta 78'i iki ayrı araştırmada bunun hukuksuz olduğunu ki 78 dediğiniz vakit içine AKP'ye, MHP oy verenler de var.
Evet. Ekrem İmamoğlu hakkında verilen kararı soruyorsunuz. Ben de hukuksuz diyorum canım.
Evet, evet.
Evet.
Dolayısıyla bu Türkiye çapında oradan sen 2 tane, 3 tane oy alırım derken böyle bir şey yaparlarsa özellikle bu çok ciddi manada da tam tersine AKP'ye oy kaybettirecek.
Evet.
Çünkü artık göz göre göre yaptığınız vakit o orada başka bir şey verir.